Bulutların üzerinde bir yolculuk macerası devam ediyor. Şimdi Cüceler Mağarası'na geldim. Şu anda bulutlarla iç içeyim neredeyse. Muhteşem bir manzara. on lira ücretimizi ödedik. Şurası kafeteryası. Alkollü alkolsüz içecekler var. Cüceler Mağarası'na buradan aşağıya doğru iniyoruz. Muhteşem bir manzara. Bulutların içerisinde. Alanya'dan Gazipaşa'ya doğru. on beş kilometre falan herhalde mesafede. Muazzam bir yer. Sapadere Kanyonu'ndan önce. Şuralarda da mağaralar var. Aslında ilginç yerler var da. Muazzam bir müzik eşliğinde yolculuğumuz devam ediyor. Cır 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 cır. Yolculuğum boyunca bana eşlik etti bu ses. Evet, nihayet geldik. Girelim bakalım. Nasıl bir yermiş. Wow, süper. Yani kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama süper.
Ah, devam ediyor. Işığa doğru gidiyorum. <laughs> Çok hoş. Burası devam ediyor sanırım. Son muymuş burası?
Burası abi.
Tamam. Arkadaşlar, Cüceler Mağarası yüz yetmiş altı metre uzunluğunda bir alan. Cüceler Mağarası'ndan da bu kadar. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Hoşça kalın.